When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Güzel merhaba. Bugün Anneler Günü.
Bugün kutluyoruz.
Bu arada
on bir Mayıs bugün.
okula gitmeyeceğiz mi bugün?
Evet.
Evet. Pazar günü.
Arkadaşlar ya benim gözlüklerim çok kötü.
Paz, pazar günü e, Anneler Günü bu arada. Pazar günü.
Evet, annemize ve babaannemize hediye alacağız.
İkimizin babaannesi bu arada.
Evet. Ay hadi. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Dur ben kamerayı da alayım. Heh, haydi başlayalım. Dur.
Bir şey takalım mı?
Bir dakika. Ve babam ve dedem bize işbirliği yapıyor.
Ve işbirliği olacak.
Hadi başlayalım. Ne haber?
Geleyim mi?
Hepinize merhabalar kankalar. Zeynep'in kankaları. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Sinan'ın kankaları.
Neyse arkadaşlar.
Neyse.
Neyse kankalarım. Sen konuşmasan olur mu? Tamam.
Olur.
Tamam. Şimdi biz hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi anneler günü hediyesini almaya gideceğiz. Babaannemlerin evinde de kutlayacağız.
Ben babaanneme genelde telefon alacağım. Ya da ben e, çok güzel hiç kimseye söylemeyeceğim.
İşte bence e, çiçek falan gül alalım.
Ben, ben çiçeğin yanına da sevgimi koyacağım.
Tamam tamam.
<laughs>
Burada e, eski telefonumuz var. Yeni telefonumuz nerede?
Evet, telefonum.
Neyse bir tane telefon alalım, o da bu olsun.
Ya benim canım... Dur bir dakika, benim var aslında.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur.
Nerede?
Hmm, arayayım. Şurada olabilir mi? Hayır. Ya bir yere gidelim de bana telefon alak mı? Benim hiç telefonum yok. Doğum günümde alacaksınız değil mi?
Dur. Şuradan bir cüzdan alalım. Sen cüzdanı getirir misin bana?
Ama bana telefon alalım lütfen Zeynep. Benim hiç telefonum yok mu?
Şu şeyi de kapatalım, elektrik şu süpürgemizi.
Kapatayım mı? Kapattım.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Ee, çocuklar ben sizi arabayla şeye götüreyim.
Markete.
Çiçekçiye. Ee, tamam. Dedem de gelsin. Olur gelir o.
Kimi arkaya binecek? Biz çocukların.
Neyse neyse biz neyse. Neyse çok iyi. Hadi ya, vakit kaybetmeden gidelim.
Yanımda bir yanıma dede, dedeniz binecek.
Evet, o bizden büyük. Gelin. Gelin gelin evimizden.
Hatta arabayı o da sürecek.
Bir dakika.
Arabayı o sürecek. Sen de mi geleceksin yavru köpeğim?
Uyusun. Neyse uyusun uyusun hadi. Şimdi Allah Allah. Ben de şey yapayım. Neyse.
Yaptım ben.
Evet ya, çok hadi. Hadi gidelim.
Oy çocuklar, ben arkadan gidiyorum böyle. Oy,
Evet arkadaşlar, buradayız.
alkışlıyorum.
Evet, şimdi e, şimdi gidelim.
Ben bir çiçek alayım.
Aa, anneler günü fırsatı yazıyor ve yüzde elli indirim yazıyor. O zaman
Aa, bir de şurayı okusana Zeynep.
anneler günü fırsatı yazıyor. Ne güzel. Hadi.
Şurada da kalp varmış.
Neyse hadi. Neyse. Babamız arabada bekliyor. Çabuk olun. Ya da ben burada bekliyorum. Tamam.
Ben seçtim bile.
Çocuklar buradan da seçin bakayım.
Ben seçtim bile. Bak dede. Çok güzel olmalı.
Aa, evet.
Çok güzel değil mi? Ay araba arabada sıkıldım da geldim.
Çocuklar ben de geldim.
Sena ne aldın? Ee, bu çiçeği aldım.
Bence o güzel değil. Şöyle şu çiçeği alalım şuradaki. İki tane alacağız. Sen onu kime alıyorsun?
He, ben onu babaanneme alıyorum.
Aa, ben şuradaki pembe gülü alayım bari.
Kime? Kime peki Zeynep?
Babaanneme ama neyse. E ben bunu ne yapacağım? Baba telefonumu tut.
Tamam çocuklar.
Bence babam, babam çiçek tutsun.
Aa doğru. Tamam. Hadi şunları sen, ben şunu tutayım. Ay sen tutma dede. Aa ne güzelmiş bu da.
E benimkini beğenen var mı?
Ay çok güzel. Seninkine diyoruz zaten ne güzelmiş bu da diye.
Gelin.
Dur şuradan da çiçek beğenelim. Belki başka çiçekler isteriz. Hadi. Girişte de çiçekler vardı. Onları beğenmedin mi? Ben beğenmedim giriştekileri.
E ben bir tane beğendim ama bu çok da güzel değil. Göstereyim mi? Gel.
Yok ya gösterme. Çıkışta gösterirsin.
Aa burada kasacı abla var.
Neyse gel gel.
Selam.
Hmm, burada yok ya. Aa parti çiçekleri var. Çok güzel. Aa ağaç var resmen.
Evet.
Çocuklar burada.
Ağaç alsaydık.
Yok onu taşıyamam.
Gel ağaç alalım baba. Şurada ya işte.
Yok. Hadi gelin ödeme yapacağız.
Ya daha bir, iki tane almadık.
Tamam bir daha alalım hadi.
İki tane daha alıyoruz.
Tamam herkese iki tane çiçek. Hadi beğenelim. İlk ben beğeneyim sen. Ben ben şu ikinci yerdeki çiçekleri beğendim ya.
Sen.
Dur bir girişteki çiçeklere bir daha bakacağım. Hmm. Ya ben e, kaktüs tarzı değil de şu tarz çiçeği beğendim. Dede tutar mısın?
Hah, sıra bende.
Tamam. Sen de beğen. Ya da girişte de bakabilirsin. Girişte de çiçekler var. Şu arkada menekşe varmış.
Hangisi?
Şu. Ama onda bu saksı yok. Saksı.
Şuradaki şeyi almak istiyorum.
E ben onu aldım. O saksısı alınmıyor. Onların saksıları yok. Şunları alabilirsin şu menekşeyi.
Hangi?
Şu. Ama o kötüymüş. Gel şu üçüncü yerdeki şeylere bakalım. Çocuklar ben burada bekliyorum.
Ya ben bunu beğenmedim. Ben şu taraflara gitmek istiyorum.
Tamam o taraflardan beğen çabuk.
Ya dede ben şunu almak istiyordum.
Çocuğum ne yapabilirim? Aa şunu alabilirsin.
Ee, evet ben bunu alacağım dedeciğim. Tutar mısın? Evet yavrum.
Of dört tane çiçek alalım.
Ben öderim. Siz burada durun.
Durun durun biz de hediye paketi yaptıralım bari.
Ben yaptırırım. Yaptım.
Dur biz hediye paketi yaptıralım. Ee, sen de ödersin bu arada.
Tamam.
Tamam. Hadi. Bir sırayla. Ee, yavrum şunları bir hediye paketi yapar mısın? Tamam ee, şey bayım yaparım ya.
Amcam.
Tamam amca yaparız.
Amcam.
Hepsi farklı farklı oluyor bu arada.
Şöyle. Abi şöyle vereyim. Ee, şöyle verelim.
Ben vereyim.
Tamam. Tamamdır. Hadi gidelim.
Hediyeleri biz mi tutarız, siz mi alacak?
Tamam biz tutarız çocuğum.
Ya beni unuttunuz.
Gel gel.
Bu.
Şimdi annemlere gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi annemlere gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Neden gidiyoruz buraya?
Tamam. Bagajı açın çocuklar. Getiriyoruz hediyeleri.
Tamam ben açtım babi.
Tamam.
Bak.
Evet arkadaşlar geldik.
Ee, bu arada
Eve gidelim.
gelirken de bir tane balon aldık.
Evet, kalpli kalpli morlu.
Ben yok bu lila değil mi?
Tamam neyse hadi. Hadi gidiyoruz.
Güneş çok tatlı değil.
Hadi gidiyoruz. Tık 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 gel.
Bakın, bakın güneşe.
Tamam hadi girelim içeri. Tık. Tık. Anneler gününüz kutlu olsun.
Babalar gününüz kutlu olsun. Şaka yaptım arkadaşlar.
Aa, çok teşekkür ederim.
Anneler ve babaanneler gününüz kutlu olsun.
Ay yavrularım, sizi çok seviyorum. Ya öyle değil.
Iy. Iy, sayıları sayıları.
Ben
Baba sen döksene sayıları sayıları.
hayır. Ben de neyse. Ben hediyelerinizi veriyorum. Aa, burada da hediye kafesi vardı. Kimin kimin hediyesi olduğunu bilmiyoruz. O yüzden böyle rastgele veriyoruz. Kime versek o onun hediyesidir. Evet. Açıyorum.
Aa! Aa! Birini, bunların ikisi de Zeynep'in o zaman. Birini, birini annemin olacak. Ana. Bir tane
Ya çocukları bu.
iki, babanın ikisi benim.
Haydi birini değişelim.
Ya ben şununla değişeyim.
Tamam değişsin. İstediğiniz gibi. Tamam. Şimdi hediyeler sizin değil mi? Ay çocuklar sizi çok seviyorum. Şuraya koyayım bari çiçeklerimi. Ben, ben de buraya koyayım.
Değil mi?
Ay.
Ayakkabımı çıkarttım yanlışlıkla, aşk kokuşkular.
Neyse.
Bu arada video çekiyorduk. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kameraman. Unutmayın. Tintine basmayı unutmayın bir de.
Bye bye.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.